سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bugünden itibaren Farsça derslerimizi başlıyoruz. Ama Farsça alfabesine geçmeden önce seslerle ilgili konuşmak istiyorum. Farsçada sesler nasıl oluyor? Farsçada sesler ya sedahay kutah, kısa sesler oluyor ya da sedahay bolend, uzun sesler oluyor. O zaman iki çeşit ses var. Kısa sesler ya da uzun sesler. Kısa sesler hangileri oluyor? A, E ve O. A şu işaret harfin üstünde kullanıldığı zaman E sesi çıkıyor. E, E sesi. Abr gibi. E, abr gibi. Harfin altında kullanıyorsa eğer E sesi çıkıyor. Esm gibi. Esm. O, bu da harfin üstünde kullanılıyor. O, otağ gibi. A, E ve O. Abr, esm ve otağ. Şimdi de uzun seslere geçiyoruz. Sedahay bolend. Bu da üç çeşit oluyor. A, O ve I. A, iki çeşit A var. Şu şapkalı olan sadece kelime ve cümlenin başında kullanılıyor. Yani şunu sadece kelimenin başında kullanabiliyoruz. Örneğin aseman gibi. A, aseman. O, ördek. O, ördek. İ, iman. İ, iman. Bir daha baştan anlatıyorum. Kısa sesler, sedahay kutah. A, abr gibi, bulut. E, esm gibi, isim. O, otağ gibi, oda. Sedahay bolend, uzun sesler. A, aseman gibi, gökyüzü. O, ördek gibi, ördek. İ, iman gibi, iman. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Khoda negahdar.